Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Ağustos ayı içerisinde okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Toplam 4 tane kitap okumuşum. Bunlardan bir tanesi biraz hacimliydi. Hatta diğerleri de ince diyebilirim. Ama güzel ve keyifli bir okuma oldu. Yine kendi okuduğum sıralamaya göre sizlere anlatmaya çalışacağız. İlk kitabımız Emile Zola'dan Nasıl Ölünür adlı bir kitap. Can Yayınları'ndan çıkmış. Çok ince bir kitap, 47 sayfa ve içinde de 5 tane ölüm temalı öyküler mevcut. Bunu abartmıyorum, bir saatte bitirebilirsiniz. Ben çok kısa bir sürede okudum. Gereksiz kısımları yoktu öykülerin. O açıdan hızlı bir şekilde okunuyor ve bitiyor. Ben daha öncesinde Emile Zola'dan başka bir kitap da okumuştum. TRS Raccoon diye bir kitap. Yani bir özel isimli bir kitap. O hoşuma gitmişti. Fakat buradaki öyküler çok fazla derinlemesine oluşturulmuş öyküler gibi gelmedi bana. İçerisinde sevdiğim öyküler oldu tabii ki. Ve bu kitabı biz okuma grubunda seçmiştik ve onlarla beraber de değerlendirdik. Onlar da aşağı yukarı benim söylediğim şekilde yorumlamalar yaptılar. Şunu da belirtmekte fayda var. Önemli bir nokta. Buradaki 5 öyküdeki karakterlerin statüleri farklı. Kimisi çok fakir biri, kimi bir kral. Yani verilmek istenen mesaj da aşağı yukarı bu şekilde belli oluyor. Yani hangi konumda olursanız olun, ölüm kısmı benzer. Fakat çevrenizdeki insanların ölüme bakış açısı ve onların gözünde insanların durumu ölünce nasıl oluyor, o resmedilmiş. Güzel, hızlı okunabilecek bir kitap olduğunu söyleyebilirim ama dediğim gibi hani çok sarsıcı, derinden sarsan öyküler miydi? Bana göre değil. Bu böyleydi ilk kitabımız. Şimdi ikinci kitaba geldik. Bu kitap üzerinde birazcık konuşalım. Augustinus'un İtiraflar kitabı Alfa Yayınlarından çıkmış ve çok iyi bir çeviriyle Çiğdem Dürüşken çevirmiş Latince'den. Ben bu kitabı uzun zamandır merak ediyordum. Okumak da istiyordum. Fakat biraz hacimli, gördüğünüz gibi 660 sayfaya yakın. Bir de sayfa sayısından ziyade hani içeriğinin ağır olabileceğini düşünmüştüm. Augustinus aziz olarak da nitelendiriliyor ve Orta Çağ'da yaşamış. Aslında Cezayir doğumlu ama daha çok İtalya'da yaşamını sürdürmüş. Yer yer papazlık görevinde bulunmuş. Yer yer öğretmenlik yapmış. Yani belagat sanatıyla ilgilenmiş birazcık o dönemlerde. Bu kitap aslında iki şekilde ele alınabilir. Birincisi dini kısımları, ikincisi felsefi ve düşünce kısmı olarak. Bir insanın anne karnındayken başlayan yaşamı, bu anlatıcının sonlandırdığı kısma kadar Çok güzel resmedilmiş. Yani bir kronolojik sıralama ve anılar anlatılıyor. Ve Tanrı'ya yakarış, günah çıkarma gibi anlatılmış. Fakat o zamansal izlenen yol gerçekten benim hoşuma gitti. Çünkü işte 5 yaşında yaptığı şeyi hatırladığı kadarıyla 10 yaşındaki yaptıklarını, arkadaşlarıyla beraber yaptıklarını hem dini hem de yaşamsal iki farklı perspektiften bakarak anlatmış. Ben çok keyif aldım kitaptan. Hatta bir arkadaşa şey demiştim. Akıyor kitap. <laughs> Yağ gibi akıyor. Çok hoşuma gitti. Tabii ki aslında kısa sürede okunacak bir kitap değil. Benim de yaklaşık bir 15-16 günümü almış bu kitap. Fakat keyif aldım ben bu kitabı okurken. Çok hoşuma gitti. Bir de felsefe üzerine de kısımlar vardı. Mesela zaman üzerine son kısımlarda çok iyi sorgulamalar vardı. Oraları da çok keyifli okudum. Bu kitabı merak ediyorsanız bence okuyun. Yani çok şey kazanırsınız. Hatta yani biraz okuyup biraz düşünceye sevk ediyor sizi. Biraz daha yönelip bir daha düşünüyorsunuz derken iyi bir şekilde gidiyor. Ve tabii ki kitabın içerisinde kutsal kitaplardan da alıntılar var. Bunu da belirteyim. Dipnotta nereden alınmış kısmında onları görüyorsunuz. Yazar Cicero'yu da herhalde çok seviyor. Ondan da ufak tefek bahsetmiş. Benim çok hoşuma gitti ve keyif aldım. Ben bu tarz okumaları zaten seviyorum. Tanrı ile ilgili veya dinsel anlatımlarla ilgili. Belki ondan dolayı bir kat daha fazla sevmiş olabilirim ama önemli bir klasik. Edebiyatın ve düşüncenin içinde yer almak isteyen okuyucuların sevebileceği bir metin diye düşünüyorum. Gelelim üçüncü kitaba. Üçüncü kitabımız Nagasaki'nin Çanları, İthaki Yayınlarından çıkmış. Japon klasiklerinde 14. kitap. Japon klasiklerini ben yakından takip ediyordum. Fakat hiçbir kitabını almamıştım. Yani İthaki'den çıkan kısımlarını almamıştım. Fakat Nagasaki'nin Çanları hem atom bombası hem de anısal bir niteliği olduğu için bununla başlayayım dedim. Yani sondan başladım Japon klasiklerine. Yani bu klasikleri devam ettirecekmiş İthaki ama en son çıkan kitabı buydu. Ben de birazcık sondan başladım. Fakat bu kitap hoşuma gitti.
Takaşi Nagai bir doktor aslında, hastanede çalışan bir doktor ve 1945 yılında Nagasaki'deki hastanede görev sırasında bir atom bombası düşüyor, patlıyor diyelim. Onu anı şeklinde anlatmış bize. Yani bombanın düştüğü andan itibaren neler yaşadı insanlar sıcak sıcağına. Birinci gözden anlatmış bunları. İnsanlık adına belki savaşların yıkıcılığı üzerine önemli bir metin. Hatta ben bu kitabı okurken keşke burada anlatılanlar hayal ürünü olsaydı tamamen diye bir cümle kullandım. Öyle yani hani bu tarz yani çok fazla insan ölmüş fakat fark etmez yani savaşların olumsuz etkileri saymakla bitmez. Bu kitapta onlardan bir tanesi. Bir de ben bu kitapta şeyi beğendim. Yazar başına birçok iş geliyor. Hatta bu olaydan 2 gün sonra eşini yitiriyor. Fakat çalışmaya devam ediyor. Yani benim kurtarabileceğim, tedavi edebileceğim çok Japon vatandaşı var diyor. O şekilde yakınları ölüyor, arkadaşları ölüyor. Kendisi birkaç kere baygınlık geçiriyor, çok kötü duruma geliyor, kendinden geçiyor. Fakat o mücadeleyi sürdürüyor ve 51 yılında da herhalde vefat etmiş yazar. Öyle okumuştum. Bu yazarın Biz Nagasakiliyiz diye bir kitabı daha var. İnternetten araştırdım, buldum. Türkçe'ye çevrilmemiş. Onu da merak ettim. Onu da söyleyebilirim. Bu arada şunu da ekleyip öyle bu kitabı bırakayım. Japoncadan çeviren Esma Nur Yiğit ve Esra Nur Yiğit'miş. Galiba bunlar kardeş. Ben çevirisini beğendim. Bazı okuyucular Japon klasiklerinin, İthaki'den çıkan klasiklerinin çevirilerinin iyi olmadığını yazmışlar. Fakat ben bu kitabın çevirisini beğendim. Hoşuma da gitti. Ben zaten bu çevirmenleri daha önceden tanıyorum. Japon yayınlarından çıkan Akutagawa'nın kitabını çevirmişlerdi. Orada da okumuştum. Yani yabancı olduğum bir çevirmen değil. Hatta yeni bir kitap aldım. Onun çevirmenleri de bu ikili. Önemli bir eser diyebilirim. 136 sayfaydı. Hızlı bir şekilde okunabiliyor ama tabii ki sarsıcı yanları da fazla. Bu yazarın müzesi de varmış Nagasaki'de. İnternetten ona da bakmıştım. Fotoğrafını da yerleştiririm. Tabii okumakta fayda var.
Gelelim Ağustos ayının son kitabına, Jules Verne. Ben de çok fazla görmeye alışkın olduğunuz bir yazar. Zaten 20. kitap oldu Jules Verne'den okuduğum, biyografiyi saymazsak. Bayrağa Karşı kitabı. Bunu da yeni bitirdim. Jules Verne'in Olağanüstü Yolculuklar serisinde 31. kitap ama benim kendi okuma sıralamamda 20'ye tekabül ediyor. Bir Fransız mucit var. Böyle deli deha arasında ve bir tıpkı az önceki bahsettiğim gibi çok büyük bir patlayıcı yapıyor ve onu satmaya çalışıyor. Bu arada da kendi ülkesine satamıyor bu patlayıcıyı. Çünkü çok yüksek bir miktar para istiyor ona karşı. O arada da tabii bunu duyan mühendisler veya kötü niyetli insanlar bizim karakterimizi kaçırıyor ve böyle bir koşturmaca başlıyor. Hem bu bomba diyorum ben, patlayıcı demiş ama bir atom bombası gibi. Hem onu acaba patlatabilecek mi? Kime karşı? Neye karşı? Bir yandan tekrardan bu karakterimizi yakalamaya çalışan, daha doğrusu bulmaya çalışan Fransız devlet görevlileri de mevcut. İngilizler de devreye giriyor. Ben çok keyif aldım. İlginç bir kitaptı. Böyle macera üzerine gerçekten güzeldi. Ayrıca bilim kurgu yönleri de ağır basmakta bu kitabın sonlarına doğru. Orada çünkü denizaltıları var, elektrikle çalışan kısımlar var. Çok farklı şeyler denemiş Jules Verne. Yani denizaltı 1600'lerde falan bulunduğunu okudum bir yerde ama Jules Verne var olanın üzerine çok fazla şey koyuyor. Onları görebiliyoruz bu kitapta. Ben çok beğendim, keyif aldım. Tavsiye ederim. Bir de şunu da söyleyeyim. Yani Jules Verne ülkemizde çok fazla okunmuyor. Biraz insanlar ya o macera yazıyor ve hani edebi niteliği biraz daha diğer literatüre göre biraz daha sanki böyle geri planda kalıyor gibi. Ben öyle düşünmüyorum ama yazarı sevmediyseniz bir şey diyemem. Sadece şans verin diyorum. Bu kitabımız da böyleydi. Benim Ağustos ayı içerisinde okuduğum kitaplar bunlardı. Güzel ve keyifli bir ay geçti diyebilirim. Belki biraz daha fazla kitap da okunabilirdi ama Augustinus birazcık ağır ilerlediği için bu sayılarda kaldık. Fakat çok önemli değil. Siz neler okudunuz Ağustos ayı içerisinde? Beğendiğiniz, beğenmediğiniz kitaplar neler oldu? Yazarsanız konuşmaya devam ederiz yorumlarda. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.